İzin mutabakatları çalışanlara onaya gönderilebilir. Zaman yönetimi, işlemler, izin mutabakat oluşturma ekranına gelinir ve filtre seçimleri yapılarak toplu işlem çalıştırılır. İzin mutabakatı oluşturma işleminde oluşturma tarihi seçimi sadece ay sonu olarak verilebilir. Servis kullanıcısı mutabakat tarihini ay ortası verip işlemi çalıştırmak isterse izin mutabakat oluşturma tarihi ayın son günü seçilmelidir uyarısı gelir. Gönderilen mutabakatta izin hareketlerinin gösterimi filtreler ekranında bulunan izin hareket detayı filtresi seçimi ile yapılır. Filtre seçenekleri evet hayır seçeneklerini içerir. Standartta seçim evet olarak gelir. İzin hareket detayı başlangıç tarihi filtre seçeneği ile gönderilecek olan mutabakatta izin hareketlerinde tarih sınırlandırılması yapılır. İşlemler menüsü altında çalıştırılan toplu işlem sonrasında oluşturulan izin mutabakat kayıtları, zaman yönetimi, hareketler, izin mutabakat kayıtları altında listelenir. Mutabakat kaydı üzerinde durum değiştir işlemi ile mutabakat onaya gönderilir. Durum değişikliği ekranında kontrol seçenekleri ile sadece çalışan portalında gösterilmesi veya çalışan portalında gösterilmesi ile birlikte mail gönderilmesi sağlanabilir. Çalışanların onaya gönderilen izin mutabakatlarına çalışan portal üzerinden erişebilmeleri için sistem ayarları, tanımlar, insan kaynakları, kurumsal portal yetki grubu, işlem yetkileri ve form yetkileri sayfasında yetki tanımlaması yapılması gereklidir. İşlem yetkileri seçeneğinde işlem türü izin mutabakatları seçiminde yetki tipi, listele, incele, durum değiştir, form göster seçimlerini, form yetkileri seçeneğinde modül izin seçiminde form adı, izin mutabakat seçimi ve alan yetkileri bölümünde görüntülenecek alanlar için yetki tanımlama seçimlerini içerir.
Portal yetkileri tanımlı olan çalışan, çalışan portalına girdiği zaman izin, izin mutabakatları ekranında onay için gönderilen izin mutabakat kayıtlarını onayımı bekliyor statüsünde listeler. Onayla reddet seçimleri ile işlem yapar. Bekleyen kayıt üzerinde 3 nokta ile açılır menüden yazdır seçimiyle rapor çıktısını alabilir.